Selamünaleyküm herkese. Merhabalar sevgili takipçiler. bir altı G D I motor Kia Sportage aracımıza Cangas Master D I L P G dönüşümünü bitirdik efendim. Aracımıza görmüş olduğunuz gibi yeni nesil L P G dönüşüm kiti, yeni nesil direkt enjeksiyon L P G dönüşüm kitimiz olan Cangas Master D I montajımızı yaptık. Enjektörlerimiz gösterelim kapağımızın altında efendim ve gerçekten harika bir L P G dönüşümü oldu. Uzatma nozullarımızı yaptık. Gaz göstergemizi buraya yerleştirdik. Aracımız otomatik vites bir araç ve gerçekten mükemmel bir dönüşüm oldu. Simit depo montajı yaptık. Gaz girişimizde benzin depo kapağında, sizler de biliyorsunuz bu araçlar G D I motor olduğu için, yani direkt enjeksiyon motor olduğu için benzin ve gazı normalde karışık tüketiyor ama bu sistemde ortalama yüzde bir buçuk L P G, e, şey yüzde bir buçuk benzin kullanacak, yüzde doksan sekiz buçuk L P G ile çalışacak. İnşallah sorunsuz bir şekilde aracımızı teslim edeceğiz. Tüm testlerimizi, ayarlarımızı, her şeyimizi bitirdik inşallah. Müşterimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Burası Kütahya'da ve bölgede en iyilerin tercihi Merve Otogaz. İnşallah sizleri de bekleriz.